Tarihin tozlu sayfalarından günümüze uzanan bir meşalenin hikayesi bu. Antik Yunan'da başlayan o efsanevi ruh, binlerce yıl sonra yeniden alevlenmek için doğru zamanı bekliyordu. İşte o gün 11 Aralık 1894'tü. Yer, Işıklar şehri Paris. Vizyoner bir adam, Pierre de Coubertin, sporun sadece bir yarışma değil, aynı zamanda insanlığı birleştiren evrensel bir dil olduğuna inanıyordu. Onun bu tutkusu ve çabaları sayesinde Paris'te tarihi bir karar alındı. Modern olimpiyat oyunları yeniden doğacaktı. Bu karar farklı milletlerden, farklı dillerden ve farklı kültürlerden sporcuları tek bir çatı altında barış ve kardeşlik ruhuyla bir araya getirecekti. Koşu pistlerinden yüzme havuzlarına, jimnastik salonlarından stadyumlara kadar her branşta insan azminin ve dayanışmanın en güzel örnekleri sergilenecekti. O gün atılan o imza, bugün milyonları ekran başına kilitleyen sporun en büyük bayramının başlangıcı oldu. Peki sizin en sevdiğiniz olimpiyat branşı hangisi? Yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sporla kalın.